Evet arkadaşlar, şöyle hemen <clears throat> arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Bugün Colt'la Yakan Savaş oynayacağız ve amacımız Colt'u 1000 kupa yapmak. Başlayalım. Şunu şuraya koyayım. Yok. Şöyle koyayım işte ya. Lan niye böyle oldu? İlk maçtan bug'a girdi herhalde. Ha. Tamam, birazcık yüksek kupada oynuyoruz da. Oğlum bu ne ya? Lan. Allah. Adamlar bizi kandırmış abi ya. Bir de arkadaşlar ayrı bir derecede hem zor hem kolay Colt'la. Çünkü Colt'la adam öldürebiliyorsunuz kolay bir şekilde. Fakat bunda sadece topla öldürebiliyorsunuz. Ama mesafesi bir yandan da uzun olduğu için çok işinizi görüyor. Evet. Arkadaşlar bu arada 99 aboneyiz. 100 olmamıza çok az. Bir tane abone kaldı yani. Bu canlı yayın olabilir miyiz bilmiyorum. Şöyle. Piu. Oğlum o kadar alıştım ki yani. Piu diye deme. Lan Allah'ın belası. Yürü git Edgar. Allah'ın belası Edgar. Arkadaşlar bu arada bu gümüş kostümleri artık alabilirsiniz. Yani çok basit. Çünkü artık her ödülde illaki 1000 altın falan veriliyor yani. Artık kolay alınıyor. Yani artık şaşırmayın. Eskisi değil buralar. Artık buralar eskisi gibi değil. Ne yaşandı lan az önce? Başka alemlere git. Ben mal gibi niye böyle bir şey yaptım? Neyse. Şöyle. Umaya, Umaya. Burayı kırasım geldi yani. Yoksa hiçbir şey yapamayacağım. Maç bitti kolay bir şekilde.
Arkadaşlar bu arada hani öyle kutu hediye verildi ya iki tane. Size neler çıktı? Bana Dynamike'ın kostümü geldi yani. Sadece Dynamike'ın kostümü geldi güzel bir şey olarak. Hani beyin taşıyor ya bombaları beyin. Ya ismini unuttum işte. Zombi gibi, Dynamike'ın zombi hali gibi bir şey. Şansımıza da hep kapanıyor ha yüzü. Bot 8. Kanka bu bot 8 olması imkanı yok. <laughs> Ne yaşandı az önce? Lan oğlum değdi nasıl? Oğlum ben hayal mi gördüm yoksa değdi mi? Değmedi mi yoksa ben mi hayal gördüm? Oğlum değdi. Üçümüz attık. Nasıl değmedi? Al. Humaya, Humaya. To. Kanka teşekkürler, artık bana vuramayacağınız. Allah'ın belası ver lan. Neyse bir sürü top var bizde. Top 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 top. Optimus Prime. Arkadaşlar bu arada artık editlerim daha iyi olacak yani. CapCut'tan daha iyi bir uygulama buldum. İsmini vermeyeceğim. Çok istenirse veririm. Onda her şey bedava. CapCut'tan %80'ini paralı. Fakat bunda hepsi full bedava. Hatta CapCut'tan olmayan şeyler bile var yani. Hani en son iki editim var ya, işte onları o uygulamadan yaptım. Belki bu yayında adını veririm, belki başka bir yayında. 600 kupa oldu. 400 kupa daha lazım bize. Üf. Normal video olsaydı arkadaşlar gereksiz yerleri geçerdim. Fakat canlı yayındayız yani. Neyse. Arkadaşlar bu arada şu anlık yüzümü göstermek gibi bir hevesim yok. Allah aldım vallahi. Allah'ın belası. Aa! Puh. Lan nasıl de? Abi çok gıcık ya. Öldüremem ki oğlum, öldüremiyoruz birbirimizi, gerizekalı. Otizmli galiba bizim adam ya. Puh. Öldü.
Lan oğlum top varmış ya. Neyse. Ölmememiz gerekiyor. Ölürsem maç biter alırım. Ölmeyin avlu. Topu bana verin. Öldü ki bizim adam. Lan ver topu artık. Otizmli. Otizmli. Abi bug var herhalde. Yakan Savaş'ta herhalde bug var yani. Yoksa hiç. Bak az önce de fark ettiyseniz benim içimden geçti. Evet. Can ilk şöyle kaybettik. Arkadaşlar bu arada ben sesi kapadım. Yani rahatsız ediyordu beni. Ne yapak arkadaşlar, sağlık olsun, kaybettik bu maçı. Çünkü 600 kupaydı. 0 kişi ya. Arkadaşlar bu maçtan sonra abone sayıma bakacağım. Eğer duymadıysanız tekrar söylüyorum. Abone sayıma bakacağım. Şöyle. Oğlum gel gel. Puh. Puh. Headshot. Headshot. Aa! Aa! Bu arada bu savaş topu gibi bir şey fakat daha farklı hali gibi geliyor bana. Lan Allah'ım. Hayır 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 hayır. Lan yürü git al. Piu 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 piu. Oğlum bir bana bırakın, salın beni al. Ne internet salıyor. Puh. Ah! Atamadım. Atamadım atamadım. Ya oğlum gel. Amo. Lan. Puh. Öldü. Neden? Lan bak bir tane öldürsek yeter. Lan! Hayır! Hayır, hayır! Oh yandan, yandan, yandan.
600 kupaya ulaştık. Bir dakika şöyle ben bir alayım. Abi artık savaşçı güç puanı çok az veriliyor bence ya. Bir dakika şöyle ben bir abone sayıma bakacağım. Ha. Durun bir. Ben çıkmama gerek yok ki. Şuradan hemen gel artık. YouTube'a gir. Şuradan hiç oyundan çıkmayalım. Şöyle lan girsene. Neyse böyle o yapak hemen. <gasps> Arkadaşlar 101 abone olmuş. Bu arada bana abone olanı ben de abone oluyorum. Abi 101 olmuşuz be. Arkadaşlar size helal olsun yemin ediyorum ya. Helal olsun abi yemin ediyorum. Ben ömrümde hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Helalsiniz. Cansınız. Neyse. Abi 600 yapamam da 700 yaparım aslında. 700 yapacağım. Aynen 700. 700 kupa bu yayında yapacağız. Arkadaşlar tekrardan teşekkür ediyorum. O zaman 101 aboneye özel. Aa, 101 harca harca bitmez. Bu da çeşit. Evet birazcık hırslanmış gibi oldu. Hoş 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 hoş. Ne oldu lan az önce? Şimdi ben Allah'tan neyse. Nasıl? Abi biz kolsuzuz herhalde ya. Aa, mal bu lan bunlar. Lan abi nasıl kaçıyorsunuz abi ya? Şöyle. Abi hile mi bunlar lan? Has. Lan oğlum kaç kaç. Abi bak gördünüz. Abi kaçamadım. Lan tuş hareket etmedi.
Oğlum benim şöyle. Puh. Lan nasıl? Böyle. Hile. Ben bu maç hile değilse ben bir şey bilmiyorum. Abi nasıl oldu ya? Abi bak adamın, arkadaşlar bence burada bir bug var da neyse. Abi bak bug var bildiğin ya, bak. Bug var. Bak var ya, bak falan deyince çok garip oluyor. Oo, oo, oo. Dünya bir şöhrette adam çıkıyor hep karşımıza. Oğlum sırf bende mi böyle oluyor? 2000 kupayı anasını satayım ama gelen adamlara bak. Puh. Has. Allah. Dünya şöhreti bir adam olsa da, Satürn şöhreti bir adam olsa da ben bunu alırım. İyi oynuyorsanız iyi iyi, canım doldu en azından. Aa! Lan! Abi şu Ali'ye var ya, çok gıcık oldum bu o karakteri. Abi oyunun tadı kalmadı ya. Hiç oynayasım gelmiyor artık. Zıplıyor falan üzerimize, çok gıcık bir karakter. Oyunun tadı kalmadı. En azından kazandık. Neyse. Ama hiçbir şey benim keyfimi bozamaz. Abi 101 altın ne lan? Bakın bugün 94'tüm bir günde. Hadi 95 diyelim. Belki yanlış hatırlıyorum öyle olurdu. Bir günde oldu abi. Çok güzel abi ya. Teşekkürler. Şöyle. Yener miyiz bilmiyorum. Oğlum niye ben hep ortada doğuyorum? Şöyle. Aa! Tam da dibine gitmişti ya. Neyse. Abi. Lan bu bizim Mortis sandım. Ben de bu bizim Mortis sandım abi ya. Puh. Benim toplarımdan kimse kaçamaz. Allah'ım. Başkalarının topları da benden kaç. Başkalarının topları da toptayken yani bizim normal basketbol topu. Abi bu basketbol topu mu? Şöyle. <gasps> Ulan Allah'ım şöyle. Uy. Of. Ah! Şöyle. Arkadaşlar Mobizen Live'dan her birçok şey hem oluyor hem olmuyor. Ben bir tane daha uygulama gördüm. Onda abone sayımızı falan her şeyi gösteriyor. Ve chat'e illa böyle bakmamıza gerek yok. Yani chat bir yerde gözüküyor. O uygulamadan belki yaparız yani. Yapmayı düşünüyorum. Bir tane deneme yayını yapacağım yani. Eğer olursa ondan devam edeceğiz. Çünkü YouTube'unki çok kötü ya. Hiçbir şey olmuyor neredeyse. Ve çok alakasız bir şey var. Yayını durdur, devam ettir gibi. Oğlum zaten canlı yayın. Ben zaten Mobizen'den yapamıyorum bunu yani. Ne gerek var ki? O zaman o canlı yayın olmaktan çıkar. Canlı yayın olur da yani pek keyif almayız. Konuşana kadar öldük yani. Şöyle. Ah! Abi sıfırız ya. Çok kötü. Bir tane versin. Abi adamlar çok ama çok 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 iyi oynuyor. Uy. Oğlum. Aa! O kadar zamandır yayındayız fakat hiç kimse bir şey, birisi ne geldi ne de bir şey yazdı yani. Dün iki kişi izliyordu yayını. Fakat abi hiç yazmadılar yani. İsterseniz yazabilirsiniz dedim de. Yani tabii sizin kararınız yani. Fakat yayın öyle boş kalmasın diye. İfadelerin bir şeyler ifade edin diye yani dedim. Yoksa sizin kararınız yani. Ya oğlum yürü git al. Adam öldürüyorlar hocam.
Nereden geldi lan o top? Neyse, yapamadık. Hiç kupa almadan çıktık. Ne kupa kaybettik ne kupa aldık. Çok saçma bir şey oldu. Oğlum bir şey ama hiçbir şey yok. Neyse. Evet, bu yayını yine çok kişi izlemedi. Veya izlemedi. Çok ne çok kişi izledi ne de kimse izledi. Arkadaşlar bu arada kulübümüz var. İsmi Samet Edit Kulüp. Abi dur ya, ben şunun ismini bir değiştireceğim. Lan oğlum. Kulüp adını değiştiremiyoruz. İşte Samet Edit Kulüp. Kulüp. Kulüp yazamadık. Kulüp yazıyorum fakat algılamıyor. Çok saçma oldu. Ben de Samet Edit Kulüp yaptım.